Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Dünyadaki birçok ülke altıncı nesil savaş uçağı projelerini durdurmayı düşünürken Türkiye'den ses getirecek bir adım geldi. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Türkiye'nin altıncı nesil savaş uçağı hamlesiyle ilgili konuştu. Haluk Görgün, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın savunma sanayi alanında yerli ve millilik hassasiyetine değinerek, S S B'nin birinci görevinin Türk savunma sanayisini yerli ve milli olarak geliştirmek olduğunu vurguladı. NATO standartlarında üretimler gerçekleştirdiklerine, NATO'daki trend ve raporları takip ettiklerine işaret eden Görgün, biz Kaan'ı konuşuyoruz, beşinci nesil uçak, Allah'a çok şükür uçuşlarımız gerçekleşti. Şimdi ikincisini yapıyoruz. Altı tane yapacağız. Çok farklı testler devam edecek ama bunu yaparken diğer taraftan mutlaka altıncı nesil uçağa çalışmak zorunda olduğumuzu biliyoruz, e dedi. altıncı nesil uçakla ilgili çalışmalarımızı da bu yönde programlayıp, yeni algoritmalar, yeni hesaplama yöntemleri, yeni üretim teknikleri gözetilerek yol haritasına konuluyor diyen Görgün, E-Savunma Sanayi Başkanlığı yani savunma sanayini yönlendiren birim olarak, dünyadaki gelişmeler, beklentiler, analizler ve fırsatlar değerlendirildiğinde hem aile programlarımızı hem teşvik mekanizmalarımızı gözeterek süreci yönetmek durumundayız. E ifadelerini kullandı.